İzmir'in incisi Çeşme Marina Fenerburnu'nda dokuz adet villadan oluşan iki bin yirmi bir Kasım ayında teslim edilecek projemiz, BİDRİ İnşaat tarzı, garantisi ve kalitesiyle sizlerin beğenisine sunulmuştur. Hem kullanım hem yatırım amaçlı değerlendirebileceğiniz villalarımız, Çeşme'nin en cazibe lokasyonu olan marinaya yürüme mesafesinde olmakla beraber plaja yüz elli metre mesafede konumlanmıştır. Deprem yönetmeliğine uygun tasarlanmış projesi ve yedi yirmi dört kapalı devre kamera sistemi ile Marina Fener Konakları'nda kendinizi güvende hissedeceksiniz. Villalarımızı bölgesinde bulunan diğer projelerden ayıran en temel özellikleri, geniş peyzaj alanları, modern mimari ile geleneksel taş ve ahşap dokunun harmanlanmış hali, güvenlik, otopark, havuz, her villaya özel dış mekan spa jacuzzi, her mevsim keyifle zaman geçirebileceğiniz kış bahçesi, her villaya özel spor salonu, her villaya özel sauna gibi özellikleridir. BİDRİ İnşaat güvencesiyle hayata geçirilen Marina Fener Konakları'nda lansmana özel avantajlarımızla hayalleri inşa ediyoruz.